Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugünkü dersimiz Sebe suresi on beşinci ayeti kerimesinden başlayacak. Suremizin adı da Sebe. Bugünkü okuyacağımız ayet de Sebe'ten bahsedecek. Sebe krallığından, Sebe idaresinden, Sebe'in yerleşim tarzından, Sebe'in Arap Yarımadası'ndaki çok büyük inşaatlarından, mimari tarzından bahsedecek. Rabbimiz buyuruyor ki: لَقَدْ كَانَ لِسَبَإٍ ف۪ي مَسْكَنِهِمْ آيَةً cennetâne عَنْ يَم۪ينٍ وَشِمَالٍ كُلُوا مِنْ رِزْقِ رَبِّكُمْ وَاشْكُرُوا لَهُ بَلْدَةٌ طَيِّبَةٌ ve Rabbun gafur. Andolsun ki Sebe kavmine kendi yurtlarında ilahi nimeti ve güzelliği yansıtan bir ibret ve alamet vardı. Bugün insanlar Washington'u görüyor, Tokyo'yu görüyor, İstanbul'u görüyor, Adapazarı'nda şehirleşme, ne kadar insanlar yerleşmiş, sağlı sollu her taraf dolmuş diyerekten onlar bir şey sanıyor. Bundan binlerce sene önce Sebe'de de aynısını Rabbimiz bize aktarıyor. Sağlı sollu cennet misali iki bahçe bulunmaktaydı. Evet, bahçelerin ortasında şehirler. Bahçelerin ortasında yerleşim merkezleri. Evet, hepsi ortaya alınmış. İnsanlar bahçelerin içerisine şehir kurmuşlar. Rabbinizin size bahşettiği rızıktan yiyin, ona şükredin. Ne güzel topraklar ve ne bağışlayıcı bir Rab. Yani Allah o gün onlara o imkanı vermiş. Bahçeler var, bağlar var, şehirler var, her türlü imkan var. Akla hayale gelmedik nimetlerle donatılmış. Rabbimiz o imkanı o gün Sebe'lilere vermiş. Şimdi de ondan bahsediyor bize. Bugünkü kendi güçlerini, kuvvetlerini, şehirleşmelerini büyük sayanlar. Baksınlar binlerce sene önce de böyleleri gelip geçmişti diye bunda bir ayet vardır diyor. Evet, ayet yani ibret, yani alamet. Yani sadece biz değiliz, bizden önce de yeryüzünde nice insanlar yaşamış. Cennet gibi bahçelerin arasında şehirler inşa etmişler. Onlar da yaşamışlar, gelmişler, geçmişler. Bu arazi parçalarını, bu güzelim toprak parçalarını, bu mümbit arazileri veren Allah'tır. Bu imkanı bahşeden Allah'tır ve Rabbun Gafur, evet, hem de bağışlayıcı, hem de insanları affedici bir Allah'tır diyor Rabbimiz. on altıncı ayet. Fe a'razu fe erselna aleyhim seylel arimi ve beddelnâhum bi cenneteyhim cenneteyni zevatey uklin hamtin ve eslin ve şeyin min sidrin galil.
Ama onlar bizden yüz çevirip uzaklaştılar. Allah'ın peygamberine ve Allah'ın kitabına yönelmediler. Allah'tan gelene sırt döndüler onlar. Allah'ın gönderdiği sisteme ve hayat tarzına evet demediler. Kendi elleriyle yaptıkları kanunlarla idare olunmayı istediler. Dolayısıyla Allah'a sırt çevirdiler. Biz de üzerlerine barajlarını yıkıp geçen bir sel gönderdik. Baraj var mıydı binlerce sene önce? Evet. Binlerce sene önce Arap Yarımadası'nda barajlar da vardı. İşte Sebe bu şekilde barajlı olan bir memleketin, bahçeli olan, etrafı bahçelerle çevrili bir memleketin sakinleriydi. Barajları da yok oldu. Allah'ın gönderdiği felaketle bir sel gönderdi ki verimli bahçeleri, evet, o her türlü bitkinin, her türlü nebatatın bittiği, ağaçların bittiği o bahçeler ise verilen bu sel felaketi karşısında, bu felaket karşısında, bu sıkıntılı felaket karşısında ne hale geldi bir bak. Sadece böğürtlen, ılgın ve köknar ağacından ibaret virane bir bahçe şekline geliverdi. Ne güzeldi, bakanlara zevk veriyordu. Her türlü ağaç vardı, her türlü meyve sebze vardı ama Rabbimiz hem barajlarını hem de bahçelerini ve bağlarını helak ediverecek bir sel gönderdi de oranın işini bitiriverdi. Evet, seylel arimi. Yani barajlar kralı diyor adam kendisine. Ne demek barajlar kralı? İki dağın arasını kapatıyor, suyun birikmesine sebep oluyor. Hepsi bu. Bunu ben yaptım diye kendisini kral ilan ediyor. Dünyada hiç yok, ilki buradadır, biz yaptık. Allah da diyor ki, nice baraj kralları geldi geçti. İşte Sebe, işte onların barajlarını da, bahçelerini de, memleketlerini de bir sel felaketiyle yok ettik. Ne oldu? Neticede ne oldu? O güzelim bahçelerin yerini işe yaramaz ağaçlar alıverdi. Görüntüsü bozuk ağaçlar alıverdi. İnsanların gözünü gönlünü açan o manzaralar karşısında sadece ve sadece böğürtlen, ılgın ve köknar ağacından ibaret virane bir bahçe şekline geliverdi. Öyleyse sen de kendine güvenip de havalanma, büyüklenme, havaların içerisine girme. Senden önce de bu yeryüzünde, bu Arap Yarımadası'nda nice şehirler virane haline gelmiştir. Sen de kendin virane haline geleceksin. Yaptığın şeyler de bir gün yok olacaktır.
Zâlike cezeynâhum bimâ keferû ve hel nucâzî illel kefûr. Allah'tan gelen gerçekleri örtbas etmelerinden dolayı, kafirlik yapmalarından dolayı onları işte böyle cezalandırdık. Allah'a isyan edenleri, peygambere isyan edenleri biz böylece cezalandırdık. Biz bizden gelen gerçekleri örtbas edenlerden başkasını hiç cezalandırır mıyız? Müminlere, Müslümanlara hiç ceza verir miyiz? Mümin ve Müslümanları hiçbir şekilde cezalandırmayız biz. Evet. Rabbimiz وَهَلْ نُجَازِي اِلَّا الْكَفُورِ. Nankörleri, isyancıları, Allah ve peygambere karşı savaş açanları cezalandırırız. İnananları ise mükafatlandırırız. Peygamberi ve peygamberin etrafında olanları, onunla birlikte iman edenleri biz mükafatlandırırız. Onun dışındaki kafirleri ise biz cezalandırırız. on sekizinci ayet. وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمْ وَبَيْنَ الْقُرَى الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا قُرًا ظَاهِرَةً وَقَدَّرْنَا فِيهَا السَّيْرَ سِيرُوا فِيهَا لَيَالِيَ وَأَيَّامًا آمِنِينَ. Biz o toplumun çöküşünden önce bereketli kıldığımız şehirlerden olan Mekke ve Kudüs ile onlar arasını Rabbimiz tarif ediyor. O günkü insanların bağlarını, bahçelerini, o günkü insanların imkanlarını tarif ediyor. Şehirlerin ve bölgelerin arasını çiziyor. Harita üzerinde gösteriyor adeta bizlere. Evet, o toplumun çöküşünden önce bereketli kıldığımız şehirlerden olan Mekke ve Kudüs ile onlar arasına birbirlerinin görüş mesafesinde bulunan birçok kasaba yerleştirdik. Ve onlar için seyahatleri kolaylaştırdık. Ve adeta bu topraklarda hem geceleri hem de gündüzleri güven içinde seyahat edin dedik. Haritayı gözlerimizin önüne getirelim. Kudüs ve Mekke arası. Öyle bir yerleşim alanı haline getirilmiş ki bugün İstanbul'dan çıkan kimse Adapazarı İzmit tarafına kadar geliyor. Hangi vilayet nereden başlar, hangi vilayet nerede biter belirsiz, birbirine karışmış vaziyette. Aynen öyleymiş. Yani vilayetler, şehirler, kasabalar ve köyler birbirine ulanmış. Gece ve gündüz devamlı seyahat edin, rahat bir şekilde birbirine ulaşmış vaziyette. Çöl yok, ıssız yol yok. Dolayısıyla hepsi birbirine ulanmış vaziyette. Kasabalar ve köyler birbirine bağlı vaziyette. Rabbimiz aynen harita üzerinde bize gösteriyor o manzarayı. Evet, bunların barajları vardı. Bunların bahçeleri vardı. Bahçelerin arasında da böylece yollar giderdi. Şehirleri vardı ama netice gönderdiğimiz bir sel felaketiyle yok oldu, hiç oldu ve bitti.
Evet. Gece ve gündüz emniyet içerisinde gezilebilirdi. Issız yol yok olduğu için insanlar birbirine şehirleriyle, kasabalarıyla, köyleriyle bağlantılı oldukları için ıssız bir yer yok. Dolayısıyla insanlar o mıntıkalarda rahat ve huzur içerisinde gelip geçiyorlardı. İşte bu yüzden Rabbimiz siru fiha leyaliye ve eyyamen aminin. Güven içerisinde gece ve gündüz o mıntıkalarda gelin ve geçin demiştik. on dokuzuncu ayet. فَقَالُوا رَبَّنَا بَاعِدْ بَيْنَ أَسْفَارِنَا وَظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ فَجَعَلْنَاهُمْ أَحَادِيثَ وَمَزَّقْنَاهُمْ كُلَّ مُمَزَّقٍ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ. Evet, Sebe suremizin on dokuzuncu ayeti. Onlar ise bu bereket, güven ve rahatlığı anlayamadılar da, ey Rabbimiz, yolculuğumuzdaki konakları birbirinden uzaklaştır dediler. Yani bir kasaba bitiyor hemen birine, bir kasaba bitiyor birine, bir köyden çıkıyoruz diğer bir şehre gidiyoruz. Dolayısıyla birbirine uzak olması gerekir, bu kadar yakın olur mu diye itirazda bulundular. Bugün de insanlar arabayla, vasıtayla, değişik vasıtalarla gidiyor ve memleketlerin birbirine yakın olmasından şikayetçi. İyi işte ya, çabucak ulaşıveriyorsunuz, çabucak.